Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca H D P'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde açılan davada süreç devam ediyor. yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir'de iddianamenin kabul edilmesiyle başlayan yargılama süreci kapsamında H D P yetkililerinin on dört Mart'ta sözlü savunma yapması kararlaştırıldı. Partinin talebi üzerine ek süre verilerek H D P'nin sözlü savunması on bir Nisan'a ertelendi. Partinin kapatma davasının on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimi sonrasına bırakılması istemi ise reddedildi. Anayasa Mahkemesi'nde bugün onda sözlü savunmasını yapması gereken H D P, altı Nisan Perşembe günü sözlü savunma vermeyeceğine ilişkin Yüksek Mahkeme'ye dilekçe sundu. Anayasa Mahkemesi H D P'nin sözlü savunmaya gelmemesi durumunu tutanak altına aldı. Dosya esas hakkındaki raporun hazırlanması için A Y M raportörüne tevdi edildi. A Y M raportörü esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Raporun A Y M üyelerine dağıtılması sonrası mahkeme başkanı toplantı için gün belirleyecek. Üyeler belirlenen günde bir araya gelerek kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacak.